Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonunda Emlak Konut güvencesiyle deprem bölgesindeki teslimlerimiz hızla devam ediyor. Vatandaşlarımız güvenli yuvalarına kavuşuyor. Teslim sürecine ilişkin detayları Kabul Teslim Birimi Kontrol Amiri Gökay Aydoğan bizlerle paylaşacak.
Ankara'dan geldim, Adıyaman'da görev yapmaktayım. İndere bölgesi sadece konut üretimi olarak planlanmamış. Ticaret alanları, aile sağlık merkezleri, hastaneler, okullar, çocuk oyun alanları var, sergi alanları var, dinlenme alanları var, yürüyüş yolları var. Bundan dolayı bu ilçede insanlar sadece konutlarına sahip olmuyor. Bu sosyal alanlardan faydalanabiliyor. Yuvalarını teslim ettiğiniz zaman o mutluluğa şahit oluyorsunuz. Artık onlardan biri gibisiniz yani. Onların ailesiyle beraber buradayız. Dertleriyle beraber buradayız. Dertleşmeleri, muhabbetleri içinde biz varız. Bu çok mutluluk verici bir şey. Şöyle bir şey yok. Vatandaşa evi teslim ettik, biz döndük gittik gibi bir şey yok. Vatandaşlarımızın her zaman yanında olmaya çalışıyoruz. İlerleyen süreçte de biz buradan kopacağımızı düşünmüyorum. Yani hepimiz komple bir İndere ailesi gibi bir şey olduk. Bundan da çok mutluluk duyuyoruz. Ve ben bunu ömrüm boyunca buradaki yaptığım işi, yaşadığım şeyleri unutmayacağım ve anlatacağım. Her gittiğim yerde anlatacağım. Sayın Cumhurbaşkanımız önderliğinde, Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum desteğiyle Emlak Konut ailesi olarak hak sahiplerine aslında haklarını teslim ediyoruz, vesile oluyoruz. Bu çok büyük bir gurur. Vatandaşlarım şunu düşündüğünden eminim. Başlarına ne gelirse gelsin onların arkasında duracak bir ekibin, bir yönetimin olduğunu hissediyorlar ve biliyorlar artık. Yani bu bunu ispatladı.
Asrın birlikteliğiyle birlikte vatandaşlarımızı güvenli yuvalarına kavuşturmak için kararlılıkla çalışıyor, teslimlerimizi hız kesmeden devam ediyoruz. Sadece yuvalara değil, umudu da yeniden inşa ediyoruz.